İnşallah.
Diyor ya, filmde çekelim. Bu nedir? Arkadaşlar bakın bu Erzurum Oltu ilçesine ait özel, kendine ait. Bir de bana özel. Herkes yapmaz bunu. Böyle özel göstermezler bunu böyle severek. Bu eti okşayarak kimse yapmaz. Bunun sevgini veriyorsun buna. Bir ömür veriyorsun. Bu et bak kaç saatten beri böyle çocuk gibi okşuyoruz biz bunları. Bakın böyle şu şekilde yapıyoruz. Şöyle güzelim. Şimdi bugün günlerde ne? Çarşamba akşam kaç? on. Şimdi bu akşam bu böyle yatıyor. Yarın Perşembe yatıyor. Cuma akşamı, Cuma günü sabahleyin ateşin üstüne çıkacak bu. Ondan sonra da yiyen bir daha bulamaz böyle bir şey diye artık peşine düşer. Bak. Bu böyle özel. Bu tuz, çok tuzlu lan.
<laughs> Övdü övdü şimdi çok. Allah seni. İbrahim'e de bir şey söyle daha. <laughs>
İbrahim'e video göndermeyecek ki hocam.
Tamam göndersin, bir şey olmaz, ne olacak?
Resim göndereceğiz.
Tamam olsun, onu da göndersin.
İbrahim sana da selam ediyorum kardeşim.
Çok selamlar İbrahim, Birgül, Taha, Kerem.
Kısmet olursa bu işi beraber yapıyoruz.
Çok seviyor halanız sizi, hadi.
Bakın bu işi beraber yapacağız bir gün.
İnşallah.
Bak şöyle.
Ayşe abla de ki bizim Erzurum'da terbiyesiz inekleri.
Bu terbiyeli et. Terbiyesizleri eğitiyoruz biz burada.
He, terbiyesiz. Bak İbrahim, e, Birgül'e dedim mi seni seviyorum? Bak ona göre. Bak enişten terbiye eder seni de.
Oğlum başkası.
Ha, ha, bak gördün.
Hadi kapatacağım.
Kapat.
Kapat.
Elveda deyin.
Hadi selamlar.
Bay bay İbrahim Efendi. Hadi hayırlı akşamlar.
Bak işte bak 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 kıskandı. Al oğlum.
Al al. Al. Şunu çalsana.
Sen git oğluna ver diyor.
Al al. Hazır. Neyse ekmek yemem lazım. Sen ye sen ye. Sarın. Sen ye, ben bir dahakine. Rızık geliyor.
İyi, tamam ya.
Soğutma.
Gelmiş Hamit abi, tamam Hamit abi.
Sen kızına ver. Rızık geliyor.
Ben kızıma vereceğim, evet.
Kızına ver. Rızık geliyor.
Gel. Gel kızım.
Vallahi.
Hadi alın ya.
Müdürümüz ateşle uğraşmayı seviyor. Gördüğünüz gibi.
Aman bir de yalvartırıyorlar, ağzlarını kıracağım ha.
Bir şey olmaz, çiğ versin. Buradaki köz yapar. Talip abi çiğ çiğ ver, köz güzel burada. Burada köz var. Güzel, çiğ çiğ ver. Aynur abla. Yaparlar abi.
Evet, Ömer Beyler de buradaymış efendim.
Gireceğim.
Saygılar.
Boşandı gitti ya onlar.
Saygı bize. Talip Bey elinize sağlık.
Afiyet olsun hacı, afiyet olsun.
Evet, Ömer Beyler de burada.
Helal olsun sana vallahi. Çaktın mı? Şi çektin mi?
Gidiyorum abi.
Çek hadi bak.
Evet. Olay mahalline doğru gidiyoruz abi.
Olay mahalline.
Evet. Evet.
Mükerrem'in
Cağ kebapçı Mükremin Usta'nın mekandayız.
Evet, tortum, tortumuzdur arkadaş.
Evet, ustamız kesiyor.
Tort, tortumuzdur ama bizi rezil etme arkadaş.
Evet.
Dur.
Evet ustam.
Adam çekiyor şimdi, adam çekiyor.
Çekiyoruz abi.
Kameraya canı çekiyor. Bak.
Evet. Mükremin Usta.
Arkadaşlara selam söyle.
Aleykümselam. Hepsine selam söylüyoruz.
Hepsine selam söylüyorum.
Abi kime gönderiyor onu?
Bütün herkese.
Vay.
Beni de çektin mi amcanın?
Çekiyorum amca.
Beni de çek.
Çekiyor, çekiyor.
Bugün, bugün, bugün barış için çalışıyoruz burada. Hadi bakalım.
Ama o şekilde, o şu anda çekiyor bak. Evet, bugün Yurttaş İnşaat'tayız değil mi? Yurttaş İnşaat'tayız bugün. Bir şirkete et doğruyoruz. Daha döner ama mecbur böyle yapıyoruz arkadaşlar.
Kolay gelsin. Olmasın kapıya. Bunları kapı. Ha.
Ender karışmayacak. Bu adam bile koyun vermiş bize. Abi de söyledi. Babamın kestirdiği vardı ya.
Onu hemen direkt buraya atacaktım zaten. Amcam verecek.
Babam
Evet, şu anda Talip abim, ellerine sağlık.
Evet.
Talip abi şu anda nasıl gidiyor et?
Vallahi etmiyor. Yani anlatmaya gerek yok kardeş.
Anlatmaya gerek yok diyor Talip abim.
Anlatmaya gerek yok abi. Anlatmaya gerek yok.
Ellerine sağlık Talip abi.
Varsa bak abi, gör abi.
Gör abi, gör bak.
Anlatmaya gerek yok kardeş.
Bak. Bak abi bak. Semaver orada. Şu anda Talip abim yoğun tempo çalışıyor. Cağ kebap. Sebep olanlardan Allah razı olsun. Yiyenlere de afiyet olsun. Allah ne muratları varsa versin.
Amin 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 amin.
Sevgili Talip abicim.
Maşallah maşallah maşallah.
Çok güzel. Ellerine sağlık.
Afiyet olsun kardeş. Ha, sağ olasın. Herkes sağ olsun, var olsun.
Karşıdan geliyor anam, sandım ki melek. Yolunu yoluma ölem dönderdi felek. Bu yolun yolcusu anam olmam mı gerek?
Vay vay.
Bu sene de bizim elde kal Talip abi, kal Talip abi.
Bak. Bak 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 bak.
Kimin bu lan? Bu kimin lan? Bu, bu kimin lan?
Doldur abi doldur diyor bak. İsmail sen hakkını çok yedin.
Senin mi bu?
İki saattir bırak.
Bu saat kaç lan? Saat kaç şu anda?
Saati boş ver. Verdin eline telefonu benim.
Ya şu dağların, dağların tepesinde bu saatte döner yapıyorsun. Helal olsun sana Erol.
Peşin.
Erol, Erol helal olsun. Erol, Erol, Erol helal olsun.
Damardan girdi bak.
Erol helal olsun sana vallahi helal.
Bak damar iğne şu anda anjiyo yapıyor bak.
Heh.
Yaralı mı bu?
Eyvallah.
Evet.
Ne yaptı?
Evet arkadaşlar.
Ben de şöyle yanaşayım tezgaha doğru.
Yani sen ekmeği arası mı yapacaksın?
Şey alacağım ya. Eve götüreceğim.
He.
Bir şey demedim ya. Talip abi bana et vermiyor da ona şey üzülüyorum. Herkes veriyor, bana vermiyor.
Kamerayı çeksene.
Ulan İsmail.
Çek lan.
Şurada
Talip abi sen yengeye söyle.
Oğlum gölge yapma orası.
İsmail, rakor sen de İsmail.
Sen ya.
Dur onu, onu, onu ver başkasına.
He. Bana yazık değil mi? Bana niye vermiyorsunuz?
Ya bir tane cağ ver.
Tamam hadi görüşürüz.
İki saatte bir tane cağ vereceksin ya.
Kapattın mı İsmail?
O, ucu da giymiş ki cayı göstermiyor kimse.
Şentürk Usta. Şentürk Usta. Gel gel.
Ne aceleyim abi, ben ne yapayım, ben bıçağım hiç boş durmuyor ki. Tamam da.
Bu sıra mı?
Gençler benim bıçak hiç boş durmuyor ha.
Hacı abi bir tane şişe alsak da hatta üç tane alsak.
Bizim sıranın başı bırak.
Yiyin, yiyin, yiyin. Yiyin kardeşim, Hocam biz alalım da. Kaçsak.
Talip kaç kilo vurdun?
yirmi.
yirmi.
Evet.